あらあら。
Sodatta.
Selamlar arkadaşlar. Zaten şu an sadece ses kaydı alıyorum. Görüntü kaydı yok. Görüntü arkada gördüğünüzde devam ediyor. Ben normalde bir kayıt aldım ama sesini almadığımız için <clears throat> sesi yalan oldu. <clears throat> Şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben normalde Şerekan düşmüyor diye pençeyi düşürmeye çalışıyordum. Pençe için grind atıyordum. Pençe için uğraşıyordum. Pençe demişim pardon. Ejderhanın dişi. Ejderhanın dişini düşürmeye çalışıyordum ve on sekiz tane düşürmüştüm. Ee, gece slotunda gece bu Şerekan'daki gece çıkan Lateh'ten e, slotu kesmek için oturdum. Başladım kesmeye. Yani dört dakika geçti. İkinci Lateh'ten Kadim Şerekan düştü. Şere, Kadim Şerekan'ın devası düştü. Hal böyle olunca da biz dedik ki gidelim Şerekan'ı yapalım. Şerekan'ı e, Ornette'nin ruh özünü yapalım dedik. Şerekan'da düşmüşken. E, ama şöyle bir eksik vardı. Bizde mesela şey yoktu. E, ne denir ona? Peridot yaprak yoktu değil mi? Peridot yaprağımız eksikti. Peridot yaprağımız eksikti. Ondan sonra gittik. E, Garmot'un e, pulları eksiğim vardı. Aslında vardı da ben satmıştım onları merkez pazarda. Düşmüyor falan ayağına. Gidip tekrardan e, merkez pazardan birkaç tane çektik tekrar üstümüze. E, ondan sonra önce gittik Ornette'nin ruh özünün bilgisini öğrendik. Ornette'nin ruh özü bilgisini öğrendikten sonra e, pulları götürüp takasladık Şerekan'ın Şerekan'ın mezarındaki N P C ile. Pulları takasladıktan sonra Peridot yaprak kasmaya başladık. Peridot yaprağı nasıl kastık? Manşom'a gittik. Manşom'daki görevlerle Peridot yaprak yaptık. üç yüz tane. Ee, onları da yaptıktan sonra tekrardan ee, bir N P C vardı. N P C'nin ismi neydi? Hemen söyleyeyim tekrardan size. Okira Nehri'ndeki, Grana'nın altındaki Okira Nehri'ndeki müzik ruhu yanlış hatırlamıyorsam. O N P C'ye götürdük. Moyama olması lazım. Değil mi? Moyama'ya götürdük. Oradan da Peridot yaprakta takaslanabilecek eşyayı aldık. Ee, bu üç eşyayı aldıktan sonra da Şerekan'ın devası, e, eski potumuz yani ikinci seviye potumuz, Şerekan'ın devası. E, tamam çalışıyor şu an, kayıttayız. Bir saniye. Ee, ondan sonra eski potumuz dediğim gibi Şerekan'dan pullar, Garmot'un puluyla takasladığımız eşya, Şerekan'ın devası ve Peridot yaprakla takaslayıp aldığımız eşyaları e, böyle artı gibi ama sol tarafı boş bir artı gibi düşünün. E, yan yana dizerek eşyayı elde ettik. Ornette'nin ruh özünü elde ettik. Ha, ondan sonra bitti mi? Bitmedi. Bir de şu anki durumla şu bir ay içinde ya da iki üç hafta içinde yapılacak bir etkinlikle o eşyanın üstüne, sınırsız potun üstüne isim yazdırabiliyoruz. Hazır başlamışken bitiriyoruz dedik. Onu da bitirelim dedik. Ee, bu Merindora'ya gelip Merindora'dan iki üç tane görev alıyorsunuz. Zaten sadece konuşma görevleri. Başka hiçbir yere gitmiyorsunuz. Yaprak, Merindora'nın size verdiği bir yaprak var. Ondan sonra alev şey zaman tozu.
Zaman tozu diye yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet.
Alev tozu ya da zaman tozu fark etmiyor. Bu iki tozdan bir tanesi. Ee, ve Ornette'nin ruh özünü basit kimya yaptığınız zaman eşyanın üstüne isminiz de yazılıyor. Böyle eşya da kadim Ornette'nin ruh özüne dönüşüyor.
Ama alev tozu kullanırsan eğer sadece Ornette'nin ruhu oluyor ama görseli bu şekilde altın böyle bir renk alıyor.
Yani görsel değişiyor ama eğer zaman tozu koyarsanız ismi de değişiyor. Ee, anlayacağınız şu an potumuzu bitirdik. Üstüne ismimizi yazdırdık. Zaten arkadaki videoda da şu an benim sesim tekrar kayıt olduğu için siz arkadaki videoyu görüyorsunuz. Arkadaki videoda da e, nasıl yapıldı, neler yaptığımızı ufak ufak özetledim. Ya kusura bakmayın tekrardan o videonun sesi almamış. Program e, varsayılana dönmüş. Mikrofonumu silmiş. E, onu da ayarladık. Anlayacağınız üzere artık e, yani sınırsız pot maceramız bitti. İlk sınırsız potla ilgili nasıl yapılır anlatım videosunda zaten yani aylar önce yapmıştık o videoyu yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Bayağı bir olmuştu. altı aylık bir emek var. Mart'ta başladık diye biliyorum ben sınırsız pot yapmaya. Mart'tan başlayıp Ağustos şey Eylül'de bitirdik. on sekiz Eylül. on sekiz Eylül'de bitirdik. Yaklaşık üç nokta yedi milyona yakın bir çöple <laughs> kudura kudura döndüğüm slottan eşyayı düşürdüm. Ee, umarım siz de düşürebilirsiniz. Ben gece slotundan düşürdüm bu arada. Gece düştü benim eşyam. Ee, umarım siz de düşürebilirsiniz. Bu kadar benim kadar cebelleşmezsiniz. Siz de bu eşyayı elde edersiniz. Video kısa oldu. Kusura bakmayın. Ama zaten orijinal videoda, ilk çektiğim video da kısaydı. sekiz dakikaydı. Bu dört buçuk beş dakikaya yakın bir video oldu. Ee, dediğim gibi eğer başka bir konuda merak ettiğiniz bir şey varsa Discord'dan sorabilirsiniz. Yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.